Aşırı soğuk bir cumartesi gününden herkese selamlar, çılgın şarkılar. Forum İstanbul'a geldik çünkü neden? Yakın. Uzağa gidilmez. Motorla geldik zaten. Yanımda da çok mükemmel bir kankam var. O nasıl bir lafsa artık. Üşüdün değil mi? Gel gel, üşüdün.
Evet, dondum.
Aa, kaçmamız lazım. Hava soğuk diye bütün herkes A V M'de. Biraz zor bir çekim olacak. Çılgın şarkılar her yerden çıkabilir. Kaos var. Yemin ederim herkes A V M'ye ulaşmaya çalışıyor şu an. Bu arada Kasım indirimleri devam ediyor mu bilmiyorum. Carrefour'a da gireceğiz. Oraya daha önce girmemiştik. Şuraya bir giremedik bak. Burada yaşıyoruz. Akvaryuma giremedik. Ya sağ ayakla girelim ama şöyle bir şey var. Şansımız çok az çünkü çılgın şarkılar her yerde. Resmen A V M'nin ortasında kurulan standlarda Hot Wheels satılıyor. Bunu da gördük. Öbür tarafta da premium tarzı şeyler var bak Özge, onlara da bakalım. Sektöre yön verdik abi. Şu an her yerde satılıyor bu. Baron gibiyim şu an. Hot Wheels baronuna dönüştük. Aşağıya da uğrayacağız. Genelde buraya araba getirmiyorlar ne hikmetse. Toyzz Shop yetkilileri izlesin ve buna müdahale etsin. L C Waikiki üstten girip alta ineceğiz bu sefer. Değil mi Özge?
Evet.
Taktik değiştirdik. Sen tehlikeli bir kadına dönüştün ha. Bu kadar kalabalık olabilir mi ya? Şurada da var oyuncakçı. Fiyatlar bunda biraz daha yüksek oluyor tabii. Ama güzel modeller de olabiliyor böyle yerlerde. Şu an mutlusun değil mi?
Evet.
L C Waikiki'den çünkü sen de alışveriş yapacaksın. Tezgah lan bu. Sen kıyafet bakarken ben burada edit yapıyorum. Hiçbir zaman boş durduğumuz yok. Bütün fırsatları değerlendiriyoruz. Böyle böyle bir şeyler başarabilirsin. Bir tık yakıştı ama dedektiflik var. Bana da şu rengini alabilir miyiz?
Deve tüyü.
A few moments later.
Bir saat boyunca seni bekledim. Yani alt kata inmek için bir saat bekledim L C Waikiki'de.
Fedakar kocam.
Senin bir yere girmem benim altı yedi yere girmem gibi bir şey.
Ne yapalım?
Alt kata iniyoruz, bakalım güzel bir şey vardır inşallah. Çok kalabalık abi, deli dehşet.
Christmas.
Christmas havası var, evet. Abi güzel bir çam ağacını süslemeliyiz arabalarla ama. Sıra zaten en az bir yarım saat gitti. Sırada üç yüz elli kişi vardı. Çok güzel bir araba bulursam almayacağım, onu bir yere saklayacağım. O sıraya girmem. Oyuncak reyonu orada. Bizi premium karşıladı. Arabalarda indirim var bak. Normalde yok ya. Normalde de doksan yok.
Kadar kırmızı etiketler var.
Ucuzlamış mı?
Kırmızı etiketler var.
Kırmızı etiketleri severim. Arabalar iki yüz elli lira. Bu da güzel bir fiyat. Ama çok fazla araba kalmamış bak. Ama yine yeni setlerden arabalar mevcut. Bak Çiçek Abbas'ın minibüsü. Şu Dominic Toretto'nun arabasını hala almadık. Almayı da düşünmüyorum yani. Hala fiyatı iki yüz lira aslında da ucuz lan. Ama o sıraya giremem abi yani. Şu araba için değmez.
Şurada bir araba saklamışlar.
Saklamışlar mı? Sakladıkları arabaya bak.
Ambulans.
Ben size bunu öğretmedim. Şimdi buradan çıktık. Karşıda Ebebek var. Ebebek. Ebebek'in yanında da L C Waikiki Baby, Rossmann hepsi burada. Ebebek'te belki Racerverse vardır. İndirimler devam ediyor. Ebebek bizim kurtuluşumuz olabilir. İnşallah burada bir şeyler buluruz. Oyuncak reyonundan uzaklaştık. Şuradaymış ya, ne alaka? Vay, özel Hot Wheels reyonu yapmışlar Özge. Çok güzel olmuş burası ya.
Bir tane Racer.
Racerverse'ü gördüm ama birazcık korkuyorum.
Numunelik.
Bu arada S T H de çıkabilir yani, genelde böyle tuhaf yerlerden çıkıyor.
Burada bir tane takipçin yok muydu?
Her yerde var onlar.
Çalışan.
Bu Racerverse bizde var.
Topluyordum. Bir tane de şurada var. Mario Kart.
Mario Kart. Bu bizde var mıydı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Al işte.
Allah nazar çıktı.
Eğilme dur. Bunlar bize gelmez. Yanda da Zuru'nun arabaları var. Bunların hepsi bizde var. Yakında da bunlarla ilgili bir şey çekeceğiz. Yeni şeyler çıkıyor piyasaya sürekli. Onlar da doksan lira. Tabi indirim devam ediyor büyük ihtimal bunlarda. Değil mi Özge?
Bak yüzde otuz indirim yazıyor zaten.
Harbi mi?
Evet.
Çok güzel bir şey ya. Yeni case'den arabalar da mevcut. Tabii Q kutusu da buraya gelmemiş. Gidelim buradan. Şöyle bir şey gitmez mi? İçine binemez miyim? Çok güzel değil mi? Şöyle bir şey binebiliriz. Burada genelde güzel arabalar olmuyor ama gireceğiz. Şu tarafta biliyorum yerlerini, ortada. Ben sana dedim.
Talan edilmiş.
Talan edilmiş. Ekstra olarak da fiyat yüz yirmi. Her zaman burası bir tık daha fazla.
Çin'den geçmiş.
Ve kalan şey sadece cheesecake. Yani bir insan yüz yirmi liraya gider normal bir cheesecake alır yer. Bunu yapmaz yani. Ama bunu değiştirmişler. Eskiden şeydi, ortada kova vardı, üstten atıyorduk. İçine bu daha güzel olmuş. L C Waikiki Baby'den umutluyum çünkü orada çok çeşit oluyor. Genelde çılgın şarkılar da burayı tercih ediyor. İnşallah böyle bir Racerverse bulurum. Bulursam o sıraya girerim Özge.
Burası daha tenha gibi ya.
Tenha değil mi? İçeride bebekler mebekler var. Şuraya baksana, flamingo tarlası gibi. Her taraf pembe. Kızların daha çok kıyafeti var yalnız.
Evet evet.
Erkekler garip. Çılgın şarkiler orada üç dört tane var. Büyük ihtimal aralarına gittiğim an başlayacaklar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar olmaz ama. Nasılsınız efendim? Sizi gördük daha iyi olduk. Büyük ihtimal üzerimizde bir alıcı var. Bakın orada kim var. Hızlı öfkeli arabalarının buraya gelmesi şaşırttı beni açıkçası ya.
İki tane vardı. İkisini de almışlar ben gelene kadar.
Bak bu güzel. Bu da iyi.
Şişe kaplar çok güzel.
Bu da iyi. Racerverse yok galiba burada ya.
Racerverse şeyde vardı arabamda iki tane vardı. O da aynı şeyde gitti.
Tubular Trucks eski Fast and Furious arabalarının olması güzel aslında. Fazla bir şey kalmamış ya. Tam çıkacaktık. Burada Hot Wheels satıyorlar. Çok saçma değil mi? Genelde burada olmazdı. İlk defa görüyorum burada ve zaten arabalarda öyle aman aman güzel şeyler değil. Aslında güzel modeller var ha. Dağıttım burayı, böyle bırakacağım. Bir kere de ben dağıt. Ya bir şey olmaz, hadi gidelim. Benim gençliğime de benziyorsun abi de. Gözlüklerim aynı. Biliyorsun değil mi? Çıkarttırma bak bana. Aynısı değil de benziyor. Benimki biraz daha pis sadece. Seninki daha temiz. <laughs> Kendine iyi bak, görüşürüz. Çılgın şarkılar her yerde, yoğun bir güne denk geldik. O yüzden karşılaşıyoruz. Armağan'a girelim sonra karşısına. Orada Matchbox'lara bakıyorlar. Burada aslında çok güzel bir görüntü var. Çünkü farklı firmaların arabaları var. Mesela nasıl? Majorette altmışıncı yıla özel aracı. Majorette'nin modifiye edilen araçlarından yüzüncü yıla özel ürettiği araç. Yine Majorette'nin hepsi farklı şeyler. Bak bu da farklı mesela, ilk defa görüyorum bunu. Bu araç aslında bizde var ama bunun rengi farklı ve arkası açılıyor. Bizdekinin yanı açılıyordu.
Altta F F'ler falan var.
Rugrats da var. Bunlar kalmış yalnız. Racerverse yok değil mi Özge?
Yok.
Şuraları toparlayalım da bir yardım edelim adamlara. Adamlar yağmalamış ya.
Şuraya bak. Yine tuhaf modeller kalmış. İlgimi çeken pek bir şey yok. Eski case zaten bunlar. Bir de şu ön kısma bakalım, yeterli, daha da bakmayalım. Burada Majorette'nin uzun araçları var bak. Körüklü otobüs, roket taşıyan bir tır ve diğer üç beş tane araba daha var. Burada da renk değiştiren arabalar, ıvır zıvır falan fistan yani. Buradan bize bir şey çıkmaz. Şimdi Toy Shop'a geçelim. Özge ne düşünüyorsun? Baka kaldın öyle.
Zurular her yerde artık da.
Zurular iyidir ya. Burada da var bir ton da arabaların hepsi kötü modeller. Hiç elle tutulan bir şey yok. Kaçalım abi, çık çık çık. Yani oyuncakçının karşısına oyuncakçı açmak da çok ilginç bir şey ya. Karşımıza bu çıktı ama iki yüz yetmiş lira, burada indirim var mı bilmiyorum. Sordum şimdi, indirim yokmuş. Arabalarda gerçekten güzel değil. Burası zaten hiçbir zaman bizi şaşırtmadı. Burada bize göre bir şey yok Özge. Bunu da bırakıyorum. Gidiyorum, bir daha da Daos'a gelmem abi. Bu defter kapandı. Vay, yeni arabalar gelmiş buraya. Tam biz konuşuyorduk. Lafı ağzımıza tıkadılar. Bu ne lan böyle? Üç kısmı açılıyor bunun. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ha, bunu da geçen gün aldık. Bu da altı araçtan oluşan bir set. Ayrıca Disney Pixar'ın araçları da var burada. Cars serisi. Birkaç tane Matchbox, uçak, ıvır zıvır. Burada karışık bir sergileme alanı var. Ama bizlik bir şey yok dediğim gibi. Yukarıdan kestiğimiz setlerin yanına geldik. Beşli saklama kabında altı tane araç var. Tekli satılıyorlar, set olarak değil. Uzun kart araçlar da var tabi. Güzel modeller bunlar. Hızlı ve öfkeli araçları. Eski setlerden araçlar da var. Hızlı ve öfkeli, Nissan Silvia S on beş farklı premium setlerden karışık olarak kutulara koymuşlar. Mesela burada da R otuz beş, Station Wagon, Bugatti var. Vintage setinden Lambo var. Karışık koymuşlar. Ama arabalar genel olarak güzel. Şimdi fiyatı soracağım ben. Premium ne kadar? Premiumlar ne kadar?
Hangileri acaba?
Şu mesela şu.
Hepsinin farklı fiyatı var. Bu yedi yüz elli.
Şu yedi yüz elli değil mi?
Evet.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
bin dokuz yüz doksan beş üretim Ferrari.
Evet, zaten arkasında yazar. Şu kısımda.
Evet, biliyorum. Nereden buldunuz bunları ya? Eski bunlar.
Bunlar koleksiyon arkadaşım var. Onlardan hediye geldi. La Ferrari de var.
Ha. Eski kartonetler.
Ferrari Enzo da var.
Evet, bu kutudan bende vardı ama benimki beş yüz elli Maranello mu neydi ya?
S T H var, Redline Club var.
S T H'lar güzel, onu kendim bulacağım günü bekliyorum. Şurada da var bir şeyler.
Ön taraftan daha net görebilirsin.
Ya çılgın bir adamsın ya. Burada bu kadar araba yoktu. Hot Wheels dükkanı olmuş ya.
Bunlar zaten sertifikalı, altında şeyleri de var, limit üretimleri de var.
Evet. Yani bir A V M'de ilk defa şu an tarmak gördük. <laughs> İnsanlar bilmez.
Atomi Japonyalar var, Mini G T'ler var.
Bu dioramayı kim yaptı?
Dioramayı arkadaşıma yaptırdım garajı. İstiyorsanız benim kendi favorim Rajin Express seti var, beşli.
T H modeller. T Bazıları T H.
Hepsi değil. Sadece ortadaki kırmızı.
Barbie'ler de güzelmiş ya bak.
O kız arkadaşıma ait, Tesla'lar da kız arkadaşıma ait, yirmi tane Tesla'sı var.
Tesla koleksiyonu.
Aynen. Hepsi Tesla.
<laughs> Yandın. Elektrik faturası fazla gelir bak. bir otuz iki ölçek Supralar da var. R otuz dört. Hepsi var ya burada bildiğin. Peki şunlar? İkinci el açık bunlar da mı satılıyor?
Yok, onlar bizim kendi koleksiyonumuz. Sergi, güzel gözüksün diye.
Aa, yapma ya, Scooby-Doo'yu sat bize ya.
Scooby-Doo. <laughs> Scooby-Doo var galiba, göstereyim.
Fazla yok mu Scooby? Spider güven var bak. S T H modeli de gördük abi. Dünya gözüyle Pontiac önümüzde. Scooby-Doo'yu da bulduk abi. Orada resmen duruyor. Ne kadar?
üç yüz elli.
Bilgilendirmeler için teşekkür ederiz. Forum İstanbul'un ortasında burası. Buraya gelip alışveriş yapabilirsiniz abi.
Teşekkür ederim.
Şu an videodasın.
Oo, vallahi mı?
Oo, selam video.
Adın ne?
Anıl.
Kerem.
Ava mı geldiniz?
Yok abi, öyle geziyoruz. Bu hava geldi.
İki kişi mi geldiniz?
Yok, bir tane daha var.
Yo, bir tane daha vardı, o kaçtı gitti. Şimdi nerede bilmiyorum.
Gençler avlanıyor. D N R'a geldik. Üç tane gökdelen gibi dikmişler buraya ama arabaların eski modeller var. Dişimize göre bir şey bulabilecek miyiz? Hepsi çılgın şarkı aracı. Bunlar bize gelmez. Ama şuralara bakalım, belki bir iki Racerverse vardır, oradan yolumuzu buluruz ya. Belki yeni bir şeyler gelmiştir. Çılgın şarkı seni ham yapacak. Fener balığı, Monster Truck'lar Özge, bunlar seni ısırır inşallah. Bunlar yanağını yer inşallah senin de.
Ay. Ay.
Bak camın içinde Disney yüzüncü yıla özel araçlar var. Bu arada az önce tezgahtan şunu aldık. Özge gösterir misin onu? Biz şu an göstermedik onu. Bir alışveriş yaptık oradan. Çok sevimli bir çift. Orada satış yapıyorlar. Bu aracı da oradan aldık. Bak daha iki üç gün önce bunun resmini çekip atmıştım R otuz üç takaslarım diye. Bak buradan bulduk. Kendim acele ettim ve gaflete düştüm. Sizlere diyorum acele etmeyin diye. Kendim acele ettim ama bulduk bir şekilde. Bak burada da yeni şeyler var bak. Akedo. Mandalorian figürü Racerverse aracı ama böyle büyük kutuda satılıyor. Bu bizde de eksik. Bizde de eksik ne ya? Bizde eksik bu da. Ama yakında bu da tekli olarak gelir büyük ihtimal. Mesela Jurassic World'un Racerverse'leri de bizde eksik. Beşli olarak seti var bunun. Akedolar var. Ve yine Majorette bu aralar revaçta ilginç ilginç arabalar çıkartıyor ve güzeller. Farları hepsini camdan, amortisörleri var. Pink Slips modeller. Aha bak mesela bu da yeni. Beşli. Güzel bir set bak. Kaputları açılıyor. Bol bol getirmişler. Bak Özge, Zuru yine orada. Ürün yerleştirme gibi her yerden çıkıyor. Bu da güzelmiş. Fiyatı üç yüz yirmi lira. Ama burada bize göre dediğim gibi yine bir şey yok. Biz ne arıyoruz gerçi yani, o yok bu yok. Ya bütün arabalar bizde var. Minecraft'ın figürleri. Metal. Son olarak Carrefour'a geldik. Vuruyordum lan, cama vuruyordum. Saç bakım yerleri güzel. Şöyle ışık ışık oluyor ya. Benim saçı kırmızıya mı boyasak ya?
Saçmalama be.
bir milyon abone olayım, gerçekten alev deseni yapacağım saçımı. Kimse bana kimse bana karışamaz ya.
Ya yürü git be. Hayır.
Dünyaya bir kere geliyorsun.
Valla seni eve almam.
Onu yapma, bunu yapma.
Tamam da sen kendini gördüğünden çok ben seni görüyorum. Göz zevkimi <laughs> bozamazsın.
E sen de mora boya. Bak bak şey ışığı, makyaj.
Bak şimdi.
Bize bırakmıyorsun ki su falan.
Allah.
Bıraktı suya bak.
Yarısı vardı zaten. Yarısını bıraktım.
Burada bir ordu var yani bot var, jip var ve başka bir şey yok. İki çeşit asker bunlar. Ha, bir tane de uçak var bak. O kadar şey arasında bir tane uçak var. Bir de orada uçak var. Küçük bir çocuk olsam bunlara saldırırdım. Eskiden çok fazla askerim vardı. Bunlar beni ilgilendirmiyor ve ilgimi çekmiyor. Zaten dandik malzemesi var. Burada yine çok fazla var ya. Bir çeşitten bir raf yapmış adamlar. Orada bir tane ninja kaplumbağa kalmış gariban. Bunun arkasında da arabalar var. Şunun normalde S T H'ı oluyor ama bize hiçbir zaman çıkmadı. Sanki birisi <laughs> bunları koymuş buraya git, gidecekken baskın yemiş. Hero Hato Merc güzel bir araç. Bu da iyi. Burada yine ilginç modeller var. Ford Camionet. Aman aman güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum diyecektim. Bir önceki kutudan arabalar var. Ama bunların hepsini ayıklamışlardır bence.
Bence de.
Özge çok ciddi <laughs> bakıyorsun, dikkatli bakıyorsun. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Modellere bakıyorum, okuyorum alttan.
Tamam da alttan şunları mı okuyorsun?
Evet.
Bu S T H. Değil. Ama yine de iyi yani. Ekmek çıkmaz, gidelim. Çılgın şarkılar. Bir A V M'nin daha kökünü kuruttuk. Forum İstanbul'da bütün her yere girdik baktık. Bir şey bulamadık ama Scooby-Doo'yu bulmak güzeldi. Yine de iyi ilerledim. Meyve suyu mu bakıyorsun?
Ne yapayım?
A V M avımız bitti. Şimdi sinemaya gideceğiz. Venom var.
Önce yemek, acıktım.
Önce yemek mi? Yemekten sonra sinema. Venom filmi de güzel bir film olduğunu düşünüyorum yani. Bakacağız. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Gidiyorsun. Gidiyorsun.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.